Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber K-pop Demon Hunters'taki Saja Boys yapacağız. Yanımda Beste var.
Merhaba.
Evet, şimdi bugün sizlerle beraber söylediğim gibi Saja Boys yapacağız. Hemen başlayalım. İlk başta ben Jinu'dan başlamak istiyorum. Jinu'nun biliyorsunuz ki arkadaşlarım siyah saçları, bir gömleği var.
Siyah saçı var.
İlk başta yüz olarak bence bütün Saja Boys'larda, Sajalarda şu yüzü kullanalım. Saç olarak bu var. Yok bu hiç değil.
Onu da pembe yapmışsın.
<laughs> Ay evet. Ne var? <gasps> Şu var arkadaşlar. Bakın tam bu.
Evet, bu çok güzel oldu.
Evet. Şimdi gömlek olarak. Bende bir tane gömlek vardı sanki ona uygun. Ha şu. Şimdi altımızı şöyle bir pantolon giyiyor arkadaşlar.
Daha uzun ama. Ha, bu iyi.
Evet şu. Şimdi altında da arkadaşlar yanılmıyorsak şey var.
Siyah ayakkabı.
Siyah ayakkabımız vardı. Nerede o? Ha. Şimdi çantamızı çıkaralım.
Çantanı çıkarayım mı Ececiğim?
Gözlük takmayalım.
Tacı da.
Şuradan şunu seçelim. Sadece boyslarda bunları şey yapacağım arkadaşlar. Evet. Jinu'muz hazır arkadaşlarım. Bunu kaydettim. Bakın şurada. Şurada. Bakın. Burada. Şimdi sıra Abby Saja'da arkadaşlar. Şu hafif minicik küçücük kaslı olan. Bak. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi Abby'yi yapacağız. Abby'nin pembe saçları var biliyorsunuz ki. Ama
Biz sarı bereyi nereden bulacağız?
sarı bere bilmiyorum ki. Arkadaşlar şu hani gözleri görünmeyenin adı Romance mıydı?
Mystery.
Ha, Mystery. Romance ve <laughs> Abby'nin saçları pembe arkadaşlarım. Ama olsun. Şimdi Abby'nin saçları nasıl?
Pembe.
İşte bunu...
Şu iyi mi?
O hiç olmadı.
Neden?
Ha!
Alaka.
Ha!
Kırmızıya boya.
Kırmızı mı? Pembe pembe.
Pembe işte. Ama Ece hiç olmaz ki. Kırmızı daha iyi bence.
Yok tamam güzel oldu.
Romancıyı pembe yaparsın.
Romance ve arkadaşlar Romance ve Abby pembe saçlı.
İşte. Ama bu daha iyi.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Olsun.
Saç bu kalsın. Çünkü başka güzel bir saç yok.
Şapka olarak da sarı bir şey takalım.
Şimdi onun üstünde de böyle yaz temalı bir şey var ama pardon. Yaz temalı bir şeyim yok.
<laughs> Mükemmel oldu.
Pese. Bu değil. Yani yaz temalı bir şeyim yok arkadaşlarım ama olabilir hemen.
Yeşil pembe.
Yeşil pembe olması lazım. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs>
Yok, bu çok olmadı sanki. Çiçekli bir elbise yok mu ya?
Elbise.
Elbise.
Şunlar çiçekli.
Ha şu.
İyi ama bu tişört.
<laughs> Hiç benzemedi ama olsun. Aha. Ha.
Şu var.
Ha bu. Tamam. Ha şu. Pardon bu. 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 Tamam. Bunu seçtik arkadaşlar. Karar verdik. Altında yine Jin'inkinin aynısının birazcık benzeri olan. Yine ben aynısını yapacağım. Tamam. Evet, onun da ayakkabıları şeydi. Şimdi hemen şapkalara gelelim.
Sarı bir şey bulalım.
Sarı şapka yok arkadaşlar.
<laughs> Mükemmel oldu. Boynuz da.
Boynuz.
Buldum buldum.
<laughs>
<laughs>
Aha.
Aa, bu tam Zoe'ye uygun.
Zoe mi? Ha Zoe. Bunu baby'ye takacağız arkadaşlarım. Baby'ye alacağız bunu ama 11 daha alamam. Şu nasıl?
Şunun sarısı.
Bu güzel.
Tamam, sarıyı boyatamıyoruz ama olsun. Güzel.
Oldu.
Keşke boyatabilsek.
Evet, keşke arkadaşlar. Hangisiyle değiştireyim?
Doktor.
Doktorla değiştireyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben doktor olmuştum. Tatlı takipçiler bilir. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber Romance yapacağız. Romance'ın biliyorsunuz ki böyle pembe saçları var yine Abby'ninki gibi.
Ama daha uzun.
Evet, daha uzun. Hemen şöyle Romance'ın saçlarını <laughs> yapıyoruz. Bu oldu aslında.
Uydu bu arada. Evet.
Ama bunu ben
Şu.
ama
Bunun pembesi.
evet. Durun. Bu aklımızda kalsın arkadaşlarım.
Bunu şuna da yapabilirim.
Evet, onu ona yaparız. Baby'ye yapacağız arkadaşlar bu saçı. Onu <laughs>
Hiç olmadı.
Romance o kız saçı beste.
Olsun. Bu uydu aslında.
Aa, bu güzel oldu. Tamam, bunun rengini pembe yapalım.
Pembe.
Daha açık. Bu güzel. Şimdi üstünde sarı bir şey.
Hayır, o daha iyi.
<laughs> Sarı bir şey var.
Kötü oldu böyle. Diğer türlü yapsaydı.
Tam sarı olması lazım. Tam sarı. Ama tam sarı bir şey ne yazık ki pkxd'ye gelmedi. Şu var.
Olsun.
Güzel.
Yine aynısını giyiyorum.
Giyiyorum.
Tamam. Beresini çıkaracağız <laughs> tabii ki.
Beresini çıkaracağım.
Evet. Bu da oldu arkadaşlarım. Hangisiyle yer değiştireyim? Pardon şu. Evet. Romance da hazır. Şimdi sırada Mystery var arkadaşlarım. <laughs> Mystery'nin biliyorsunuz ki yüzü görünmüyor.
Saçlarını uzun yapmamız lazım.
PKX'de öyle bir yüz yok ki. Yani öyle bir saç. O baby'nin saçı.
Tamam.
Yüzü görünmeyen bir saç. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Yüzü görünmeyen. Bakıyoruz. Aha.
İyi bari.
Düşüyor. <laughs>
Ama gözleri gözüküyor, burnu gözükmüyor saçma.
Evet <laughs> arkadaşlar, Beste'ye hak veriyorum.
Tamam, bu kalsın, yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şimdi griye boyayacağız inşallah.
Mor. Ha iyi tamam.
Evet. Üstünde mor sarı bir şey var.
Altı yine aynı.
Evet, altı hepsinin aynı.
Ece...
<laughs> Mor. Mor sarı bir şey arıyoruz arkadaşlar. Evet, yok.
Bu arada Ececi oyuna kanalıma abone olmayan varsa abone olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi <laughs> kaldı. Şimdi küpesi var bunun ama takamayız.
Aa. Hı.
Tamam, kıyafeti kaydet dedim.
Bunu yaptın, üstü görmedim.
Evet. O Zoe. Onu şey yapamam.
He. Zoe neden pembe saçlı?
<laughs> Arkadaşlar
Ece neden hepsi pembe saçlı?
ya bu saç pembe olduğu için normalde onlar kendi renginde.
Hı.
Şunu yer değiştirelim. Evet. Son olarak Baby yapacağız arkadaşlar. Grubun rapçisi.
Dediğim saçı yapalım.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak saçımızdan
Hangisiydi? Bunu Jino'yu da yapabilirdik ya.
yok ya.
Ama olsun, o da güzel oldu.
Şuydu. Bu arkadaşlar, bunu hemen şöyle mavi.
İyi. Şu daha iyi değil mi?
Beste saçı yeşil mi? Beste saçı yeşil değil ki onun, mavi.
Tamam.
Abartı oldu sanki. <laughs> Tam şu güzel. <laughs> Evet. Üstünde pembe bir kazak var.
<laughs>
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. <laughs> Ha şu olabilir. Şu. Pardon. Pardon, bu değil. Arkadaşlar yorumlara yazın bu arada hangisi olabilir diye. Şu.
Tamam.
Oldu oldu hadi. Tamam, altında bu sefer daha koyu var. O yüzden şunu seçeceğiz.
Mor. Ha evet. Tamam.
Tamam, şimdi kafasına bir bere takmam lazım da.
Yine aynısını mı taksan acaba? Turuncu.
Tamam, aynı bereyi tak. Şunu tak bak.
İnşallah sonradan da şapkaları boyatma gelir.
Evet.
Güzel olur bayağı.
Bir dakika. <laughs> Ay çok güzel oldu. Tamam, bunu da kaydediyorum. Bayağı bir para harcadık arkadaşlar.
Evet.
Ama sonuç olarak videonun sonuna gelmiş olduk. Rumi ile yer değiştirelim arkadaşlar.
Tamam yine değiştir.
Rumi çok kötü olmuştu. Şimdi arkadaşlar bu videoya Jin olarak son vermek istiyorum. Hangisi acaba?
Neden bize iş?
Şu.
Heh.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videomda da sizlere ne yaparım bilmiyorum.
Brawl Stars.
Bir sonraki videomda Brawl Stars çekeceğim. Arkadaşlar. Neyse. Hepinize görüşürüz.